Selam. Neden üzgünsün sen?
Ben mi? Hiç.
Belki de üzüldüğün şey bir hiç olacak kadar değersiz bir şeydir. Yani belki de çok önemlidir. İstersen sen bana bir anlat, ben karar vereyim, ne dersin? Karnın mı aç?
Evet ama benimki o kadar önemli değil. Evde annem ve dört kardeşim var. Param olmadığı için onlara yiyecek bir şey götüremiyorum.
Hmm. Demek öyle. Bak ne diyeceğim. Paran olmadığı için onlara yiyecek alamıyor olabilirsin. Ama balık tutabilirsin.
Balık mı?
Bak, bu benim oltam. Ama eğer istersen senin olabilir. Sana balık tutmayı öğreteyim mi?
Olur.
Hadi gel o zaman.
Selin abla,
Efendim Nazlıcığım?
yılbaşında ne yapacağız?
Ne yapacağız? P T T balosuna katılacağız.
P T T balosu mu? Peki P T T balosu nerede?
Nazlıcığım hemen öyle heyecanlanma, yanlış anladın. Yani bu senin bildiğin balolardan biraz daha farklı.
Nasıl yani? Ya yoksa kıyafet balosu mu? Ha, ben anladım. Posta kıyafetleriyle gideceğiz.
Hayır Nazlıcığım, P T T balosu demek pijama, terlik, televizyon demek.
Yani?
Yani Nazlıcığım evde oturup pijamalarımızı giyip televizyon izleyeceğiz demek.
Of ya, ben sıkılırım. Keşke Ekrem amcalarla gitsek.
Keşke Nazlıcığım ama bunları konuştuk ya. Yani bu sene de yalnız başlarına tatil yapsınlar. Ailecek.
Biliyorum ama yine de üzülüyorum.
Nazlıcığım yani biz de yılbaşını evde kös kös geçirmeye bayılmıyoruz ama yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Oğluşum.
Ha, efendim anneciğim.
Şu Selin'in arkadaşı Ozan vardı ya, onun telefonu var mı sende?
Var da sana niye lazım?
E, lazım. Sana ne oğlum, ver şu telefonu.
Ha, senin ne işin var Ozan'la anne, onu anlamadım.
Allah Allah. Sana ne dedim ya, lazım oğlum.
Anne, Selin'i üzecek bir şey mi yaptı yoksa? Bak o çocuğu var ya, Taksim'de başlarım dövmeye. Böyle gümüş suyundan yuvarlana yuvarlana tekme tokat indiririm. Stadın orada bir daha dalarım. En son tophaneden atarım ha denize.
Allah'ım sen benim geçilerime mukayyet ol. Hasta mısın oğlum sen? Niye durup dururken dövdün şincik elin gariban çocuğunu?
Ne bileyim ya, Selin'i üzdü diye.
Yok oğlum, Selin'i üzen kimsecikler yok.
Ee, iyi de sana niye lazım oldu o telefon, hala anlamadım ben.
Yavrum lazım dedim ya. E, annesine temizlikçi lazım olmuş da bizim Hatice'nin telefonunu vereceğim ona ha.
Ya öyle desene anne, sen de çocuğu dövdürdün bana durup dururken. Hay bir de saf temiz yüzlü bir çocuk.
He.
Üzecek de bir sıfat yok onda edeceksin.
Ne bak, ne rakısı oğlum çocukların yanında?
Ha? Ya anne baksana, mis gibi Türk sanat müziği çalıyor. E ben birazdan Orhan Baba'yı koyacaktım. En sonunda Müslüm Baba'yı koyup ondan sonra iki bin sekize merhaba derdim zaten.
Olmaz yavrum kızların gözü önünde.
Nazlıcığım ne kadar çok çorap asmışsın öyle, yeter artık.
Ama Noel Baba gelecek.
Ya gelsin. Noel Baba da gelsin. Herkes gelsin. Da edebiyle gelsin, öyle şömineden oradan buradan gelmesin yani. Zaten bizim örf adetimizde adamın yeri yok. İnsan gibi otursun kapıdan gelsin işte. Ben ona rakı falan da koyarım. İyi niyetime gelir belki, örf adet de öğretirim.
Şefikar.
E Nazlıcığım yeter o kadar çorap. E diğer çocuklara da hediye kalsın değil mi?
Onun hediyesi bitmez ki. Çünkü onun çuvalı sihirli.
Buyur işte çocuk hayal gücü.
Ha anne dur. Ben açarım ya. Kesin bal kabağını kapan biri yine gelmiştir ya. Allah'ın Amerikan uşakları.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Şu! Ne oluyor lan? Lan sus! Kimsiniz oğlum siz?
Noel Baba'yız.
Ne demek lan Noel Baba'yız? Basbayağı Amerikan uşağısınız.
Ne uşağı ya?
Bak uşaklığını da kabul et. Oğlum bir çarparım yüzünüze var ya, iki bin sekize kıpkırmızı girersiniz ha. Resmen hamburger çocuğu lan.
Hamburger, hamburger çocuğuyuz değil mi?
Ne o lan?
Hamburger çocuğu, hamburger.
Ulan ne o? Koyarım var ya. Ne oluyor? Ya buraya gel. Gel.
Aa ya biziz, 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 biziz ya.
Lan ya lan. Çarpı ne biziz lan?
Kolumu kırdım vallahi, kolumu kırdım.
Hay Allah'ım ya. Ulan ne biçim adamsınız? İnsan gibi gelsenize ya.
Ya.
Ozan?
Erdem?
Ya biz şirinlik olsun diye şey yapmıştık ama.
<laughs> Oğlum şirinlik olsun diye dayak yenir mi ya? İnsan gibi gelin şuraya.
Şirinlik olsun diyeydi ya. Kolum, kolum kırıldı abi vallahi ya.
Ya.
Aşkım.
Oha, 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 oha! Öyle var lan.
Oğlum bırak, sarılıyorlar kutlamak için.
Ya ne kutlaması anne, öyle sarılma olur mu ya? Arkadaş ayağı bunlar da iyi kutluyorlar ha. Geç şöyle, otur. İki tane de börek kurtar hadi, acıkmışsınızdır. <laughs> Utanma, utanma hadi.
Ne işiniz var sizin burada?
Ee, İstemezsen gideriz.
Ben çağırdım.
Sen mi çağırdın?
He?
Anne, sen benim haberim olmadan başka bir evde bir iş falan mı buldun bize?
Yo, niye ki?
Yok, Ekrem Beylerin kulağına falan giderse maazallah kovuluruz da.
Ben bütün sorumluluğu alıyorum. Gençler eğlenecekler tabii. Eğlenin bakayım, rahatınıza bakın. Sizin için bir sürü de şey hazırladım.
<laughs> İyi, iyi. Hadi bakalım, hoş geldin iki bin sekiz. Yiyin. Tamam da olmuyor böyle ha. Ters geliyor bana bak, bir yerde tıkanıyorum.
Tamam Zülfikar.
Ya ona tamam buna tamam. Hiçbir şey yaptırmıyorsun ki anne. Kötü örnek olacağız diye rakı da içirmiyorsun. Ya bizim memleketimizin ürettiği en güzel şeylerden biri rakı. Onu da mahrum bıraktın yılbaşı akşamı ya.
Var mı çocukların üstüne? Zaten kırk yılın başı böyle eğleniyoruz.
Anne kırk yılın başı değil, her yılın başı böyle.
Ya vallahi ne iyi oldu geldiğimiz. Evde de sıkılacaktık böyle otur otur.
Tabii canım, çerez merez.
Ya çerez merez onları yiyin kurtarın ne istiyorsanız da. Benim tepkim sisteme zaten oğlum. Ya sizle alakası yok, sıktıysam kusura bakmayın.
Hiç olur mu öyle şey Zülfikar abi?
Ya sonuçta bizim için her gün yeni yıl. Biz yeni yılında değiliz ki. Ya maksat böyle sevdiklerimizle beraber olalım.
Aferin lan Maviş. Ne güzel laf ettin öyle bak, çocuğu sevdim. <laughs> Oha! Oha! Dur ben bakarım. Oha!
Noel Baba geldi, Noel Baba.
Ne oluyor lan? Kimsin lan? Çık lan! Çık! Kimsin lan sen? Ha?
Ho ho ho!
Lan ne ho lan?
Ben Noel Baba'yım.
Lan ben de Süpermen'im lan!
Allah! Allah! Sanayi abi. Sanayi abi.
Ya hakikaten sanayi bu ya. Ya kalk kalk kalk.
Allah.
Ya Allah kusura bakma, bir yerinde bir şey yok değil mi? Ben öyle bacadan girince ne bileyim.
Ben...
Bir daha eve gelen birine saldıracak olursan yaşına başına bakmam, tepelerim seni vallahi.
Ya anne ne bileyim, adamın girdiği yere baksana, ne yapacağım ben?
<laughs> Ya ben Nazlıcı'ya küçük bir sürpriz yapayım dedim. <laughs>
<laughs> İyi yaptın, iyi yaptın. Zaten en iyi dostluklar kavgayla başlarmış. Sofraya geç hadi.
Ama önce üstünü başını temizleyeyim oğlum, gel.
Peki ben Nazlıcı'ya bir hediye almıştım. Zaten bir tane var. Param bir tek buna yetti Nazlıcık. Buyur.
Bu Kıvılcım'ınkinden daha güzel.
E hadi hadi hadi.
Ay, yeter. Ben yoruldum, yaşlı bir kadınım.
Ya anne hadi oradan ya. Yılbaşı akşamı halay yarıda kesilir mi?
Susun bakayım, kapı çalıyor galiba.
Anne yine benden habersiz kimleri çağırdın acaba?
Kimseyi çağırmadım. Sus bir dakika. Kapıya bakmaya gidiyorum ben. Sesinizi çıkarmayın. Çekilin bakayım şuradan. Aa!
Lay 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 lay.
Aslı Hanımlar gelmiş.
Ne? Ee, hoş gelmişler.
Ses etmeyin.
Anne bu sefer öldük galiba, dua edelim anne. Bunlar, bu çocuklar. Anne bu çocuklar, bu çocuklar burada.
Bana ne vuruyor oğlum?
Ben bir yolunu bulup sizi bu evden çıkaracağım, tamam mı? Sessiz olun hadi.
Tamam, tamam.
Allah'ım sen benim geçilerime mukayyet ol.
Tamam. Masa nerede? Burada.
Açıyorum kapıyı.
Masa. Oğlum nasıl geldiniz oraya? Tamam mı? Hayır, dur, dur gel gel.
Vallahi üşüdük donduk zaten. Kapıyı açan yok. Yoksa siz içki falan mı içtiniz ha? İçki içtiler kesin. Gelin bakayım Selin, Leyla gelin hohlayacağım hoh de, hoh de. Sen hoh de. Yo içki de içmemişler. Niye o zaman açmadınız kapıyı çocuğum?
Kesin gizli gizli işler çeviriyorlardı, hissettim ben. Beslemeler sizi.
Yok efendim yok. Televizyonun sesi açık kalmıştı ondan.
Tamam tamam bir mahsur yok Zülfikar.
E, e, Ekrem Bey hayırdır? Bir aksilik mi oldu?
Aa, sana ne canım? Sana hesap mı vereceğiz bir de? Ay kendi evimize girip çıkarken rapor verelim istersen, görüyor musun Ekrem'ciğim neler yapıyor bu kadın? <gasps> Ne neyse, ay, yiyecek bir şeyler var mı? Hemen sofrayı hazırla da. Ay kurtlar gibi acıktık vallahi, kurtlar yiyordu bizi kurtlar.
Aa, Aslı Hanım ama ben masayı toplamıştım. Yemek yemişsinizdir diye düşündüm.
Aa, olur mu canım? Kurtlar gibi açız müstesna. Hiç değilse bir iki kadeh bir şey içelim yeni yılı karşılamak için. Daha bir şey kaybetmedik.
Daha ne olsun Ekrem ya? Yeni yıla nasıl girersek öyle gidecek. Ben bu beslemelerle girmek istemiyorum ama size anlatamıyorum ki.
Yeter canım sus.
Efendim şimdi yiyip için tabii de hepsini orada yapın mümkünse. Yani masaya geçmeyelim, ne gerek var, rahat rahat koltukta.
Olur mu? Biz bir aileyiz. Aile olarak da mutluluğumuzu, sevincimizi, kavgamızı hep o masanın başında paylaştık. Onun için de yeni yıla ailece o masanın başında oturarak gireceğiz.
Oturmayalım! Ay niye bağırıyorsunuz canım? Niye bağırıyorsunuz? Ödümü patlattınız. Ay Ekrem'ciğim korkuyorum ben bunlardan. Delirmiş bunlar.
Aslı Hanım bağırıyoruz, oturmayalım diyoruz. Çünkü benim önce sofrayı hazırlamam lazım. Siz oturun şimdi. Ben size bir de yorgunluk kahvesi yapayım. Kahve içersiniz değil mi? Yoldan geldiniz.
Tamam tamam.
Biz de masayı önce siz de gelin benimle. Şu örtüyü. Şöyle şuradan tutun. Yavaşça. Evet. E, oğlum sen arka tarafa geç. Yükselt burayı. Yükselterek.
Ne yapıyorsunuz siz orada bakayım? Ay nerede görülmüş öyle sofra hazırlandı?
Anneciğim şey olmuş hep hep pislenmiş.
Şöyle.
Ay Ekrem'ciğim delirmiş bunlar, delirmişler.
Değil mi?
Değil mi? Vallahi burayı...
Aa, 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 durun! Ne saklıyorsunuz siz onun arkasında? Ha?
Ee, efendim ben şimdiden özür dilerim. Ekrem Bey sizden de özür diliyorum.
Ben anladım. Siz bu örtünün altında bir şeyler saklıyorsunuz. Ne var orada bakacağım.
Açın bakayım şunu. Aç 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 aç. Ee, bir şey yok. Niye öyle bir şey gizliyormuş gibi tutuyorsunuz canım örtüyü, Allah Allah.
Bir şey yok mu? Aa, e Aslı Hanım tabii masa örtüsünün altında ne olur ki zaten.
Sen neden durmadan özür diliyorsun Zülfikar?
Ben şimdi ben siz gelmeden tabii geleceğinizi bilmediğim için bir kadeh bir şey içmiştim ondan.
E ne olacak canım, hiçbir mahsuru yok bunun.
Ya, tabii ya, sağ olun efendim, beraber içeriz.
Ayrıca şimdi yılbaşı, birazdan hep beraber masaya oturup kadeh kaldıracağız.
Değil mi, değil mi? Sağ olun, sağ olun efendim. Yeni yılda hep birlikte.
E hadi bize sert birer içki hazırla. Ay içimiz ısınsın, donduk vallahi hadi.
Tamam Aslı Hanım, hemen, hemen.
Sonra da sofrayı hazırla, acıktık.
Tamam, kızlar hadi gelin hepiniz bana yardım edin.
Hadi. Oh ay sıcacık evimiz.
Yani gerçi amcamlar gelince biraz gerilimli oldu ama olsun.
İyi ki amcamlarla gitmemişiz değil mi Nazlı?
Evet, evimizde sevdiklerimizle birlikte olmak çok eğlenceliydi.
Aa, Selena ne yaptı acaba?
Evet. E, Fitnat Hoca ile yılbaşı kutlaması nasıl geçti acaba?
Çağırıp soralım mı?
Olur.
Ben de merak ettim.
S.
L.
Selena, Selena.
Selam kızlar. Bir şey mi oldu?
Yok, bir sorun yok Selena. Sadece parti nasıl geçtiğini sormak için çağırmıştık.
Hiç sormayın. Saçma sapan şeyler oldu. Yeni yıla Burak'ın yanında girmem dışında başka hiçbir özelliği yoktu yani.
E, en önemlisi de o zaten.
Selena, yeni yıla girerken Burak Hoca seni öptü mü?
Şşt Nazlı.
Çok ayıp Nazlı. Öptü mü?
Aa kızlar ya çok ayıp. Hem siz boş verin beni. Sizin yılbaşınız nasıl geçti anlatsanıza.
Harika.
Müstesna teyze bize sürpriz yapmak için Ozan ve Erdem'i çağırmış.
İnanmıyorum, çok iyi yapmış.
Evet çok güzeldi ama amcamlar gelene kadar.
Ne?
E, yine de bir şey olmadı.
Oh sevindim. Kızlar inşallah sizin için çok güzel bir sene olur.
Teşekkürler Selena.
Sen yanımızda ol. Başka bir şey istemiyoruz bu yeni yıldan.
Canım benim biliyorum ama ben yine de size ufak birer hediye getirdim. Evet. Bu senin, bu da senin.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Bana?
Aa, bak dışarıdan bir ses geliyor. Galiba seni çağırıyor Nazlıcığım. Hadi bir bak.
Aa, Noel Baba.
Ho ho ho! İyi seneler Nazlı, iyi seneler.
İyi seneler.
Hediyen şöminenin içinde. Sakın almayı unutma.
Şöminenin içinde mi?
Hadi hadi ne duruyorsun, hemen al hediyeni. Bak bakalım neymiş hediyen.
Yardım ister misin?
Teşekkürler. Artık kim ne derse desin sana inanacağım.
Sen inandığın sürece ben buralarda olacağım Nazlı.
İyi akşamlar Noel Baba.
Ho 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 ho! Hadi yavrularım, hadi rengeyiklerim benim.
Nazlıcığım beğendin mi hediyeni?
Evet, seni çok seviyorum Selena.
Ben de sizi çok seviyorum kızlar.
Biz de.